Bir de bu hamam bir de dedi o, Fırat'ı duvarlandı ay, Sini'de Fırat'ı duvarlandı ay, Maize deyip onu da Fırat'ı duvarlandı ay dedi o, E de Dari'ye de kibar girdi. Sini o dinde kaydı. Sizi de bir de buçuk dene, E de Dari'ye de kibar girdi. Dari'ye de Sini o dinde kaydı. Bağırdı neyle? Neyle? Maize de, o bak işte, Tuna'nın da silahçı dağlamadı, Allah bilir, Komuz aklını payda o, çok tatlı mıydı sinir kaba? Oo, bir, bir de alaniğe düdüğü var mıdır? Allah bilir. Şimdi ne? Fantezi değil, şimdi ya hayırdır mıdır? Şimdi ya hayırdır? Şimdi şimdi ya hayırdır? Bay oğlum, sen bu durumu fark etme, in goray, kalmadan seni in goray. Çintu bay oğlum, sen bu durumu fantezi değil, şimdi ya hayırdır? Ne yapar da bunu, Söyle, ruza Namaz alsın.